Bugün blok tahmin etmece ikinci bölüm. Çok heyecanlıyız. Evet, tekrar geldi. Mert gel.
Merhaba arkadaşlar.
Mert de arkadaşlar sevinçten biraz mal oldu. Değil mi Mert?
Selim. Bak.
<laughs> Mert kabullenemiyor arkadaşlar mal
Bak.
Mert Alkan
olduğunu.
Bak.
4043 bak diyor.
Şaka yapıyorum oğlum, şaka şaka. Hadi ben bloğumu aldım.
Saçmalama.
Hadi
Mert Alkan 4043 sacamalama diyor.
saçmalama.
Tamam hadi.
Ben seçtim bloğumu.
3, 2, 1. Oy.
He, anladım ben, anladım.
Ben anlamadım maalesef. Ha, o blok neredeydi?
Tamam.
Eyvah, ben kaybettim. Selim çok alakasız bir şey gelecek.
Tamam hadi 3, 2, 1 koy.
Dur lan ben.
Gördün mü?
Yemin ederim görmedim.
Tamam, sıfırdan al.
Yemin ederim görmedim.
Sıfırdan al, sıfırdan al. Sıfırdan.
Tamam al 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 al. Sil.
Tamam hadi. Ben aldım.
Sildin değil mi kaydı?
Yok o. Yok oğlum. Buradan devam edelim işte. Hadi. Seç, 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 seç.
Tamam seçtim ben.
3. Tamam ben de seçtim. 3, 2, 1 koy. Yakınız, yakınız. Çok yakınız. Şu ilişkiye bak, cam cam cam.
Tamam.
Cam cam. İkiden yapamayız ama.
Cam ceri cam cam ceri cam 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 ceri cam cam ceri cam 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 cam.
Ben aldım.
Dur lan ben almadım.
Ben aldım.
Ben almadım. 3 0 koy.
Hem. Cam türleri bir... Hadi. Ben bir tık.
Bitmez oğlum, bir sürü var.
Ben bir tık rengi al.
Atacağım. Ne? Ne? Ne?
Bekle bir dakika.
Gördün mü?
Görmedim.
Bak ben ni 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 diye sayacağım, tamam mı?
La. Hadi 3,
Ne?
2, 1.
Ne? Ne?
Lan! Görmüştüm elindekini bu arada.
Ya bildik sayılır ya. Bildik ya. Bildik ya.
Bu tür sıfırdan. Bu tür sıfırdan.
Ne? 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 Ne?
3, 2, 1. Ben konu değiştirdim bu arada, haberin olsun.
Ya ben şey...
Gördün mü?
Hayır. Ya ben de konu değiştireceğim.
Tamam hadi.
Belki tutar.
Tamam lan. Hadi. Şöyle bir sabah alalım arkadaşlar.
0, 2, 1. Koy.
Saati 121.000 olarak ayarla.
Koy.
Lan koysana.
Lan. Benim bloğum yok oldu. Dur ha bulayım.
Aferin.
Ben şunu almıştım. Şunu almıştım. Dur.
Aa, nedir da yapılıyor, nedir da yapılıyor. Güzel. Güzel iliş.
Tamam. O konudan ilerliyor. Da ben he.
Ben aldım.
Ne? Koy.
Aa, çok yakınız. Lan bu yakınlık ne? Şaka mıydı?
Oğlum bundan daha fazla kaldı mı acaba?
Yok lan kalmadı.
Kaldı, kaldı. Bir tane daha ne var? Bir tane daha var. Sadece bir tane. Bak onu almazsan dünyanın en büyük ayıbını edersin bak.
Hadi. O mu? Tamam.
Bir tane daha kaldı.
Hadi.
3 koy koy.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Koy koy.
Yuppi. Sen ne yapayım Lee?
Sevinçten fışkırıyorum.
Ben de sevinçten fışkıracağım şimdi.
Ni, ni. Aa, oğlum vardın koyma bak he. He.
Tamam oğlum koymayacağım, bekle bir dakika.
Tam bir dakika. Daha
Vardı. Mert şu an hayatta kalmaya geçersek net ölürüz 2 saniyede.
<laughs> 0.
O zaman arkadaşlar buradan like atmayı unutmayın. Bay bay.